Selamlar gençler. Cümlenin yapısıyla devam ediyoruz şimdi. Basit cümle dediğimiz cümlelerde tek bir yargı bildiren sadece yüklemimiz olacaktır. İçerisinde fiilimsi veya bir ikinci, üçüncü yüklem görevli sözcük kesinlikle bulunmaması gerekiyor. Peki basit cümle dediğimizdeki yüklem neyden oluşmalı? Ya fiilden ya da isimden. Zaten ya fiil cümlemiz ya da isim cümlelerimiz vardı yüklemin türüne göre dediğimizde. Peki nasıl yapıyorduk bunu? Fiiller çekimli fiil olması gerekiyordu. Yani kip ve kişi eki almış olan fiiller yüklem görevli kullanılırdı. İsim olanlarsa genellikle ek fiil alırlar veya ek fiilin dırdir, geniş zaman görevli olan dırdir eki düşürülerek veya alenen orada kullanılarak karşımıza çıkmaktaydı. Tek bir yargı bildiren cümlelere biz ne diyorduk? Basit cümle anlamını veriyorduk. Peki örnek olarak hangisini kullanmalıyız değerli arkadaşlar? Sabah hafif adımlarla yaklaşıyor. Yüklemimiz bizim burada yaklaşmak. Peki bunun içerisinde sabah, hafif, adım sözcüklerine tek tek baktığımızda başka yargı bildiren yüklem görevli sözcüğüm var mı? Yok. Peki fiilimsi var mı içerisinde? Hayır, fiilimsinde yok. Temel cümlem bir tane. Yargı bildiren bir tane sözcüğüm olduğu için buna biz basit cümle ismini veriyoruz. Verimli bir gün geçirmiştim dediğinde geçirmek burada yüklem görevli sözcüğüm. Peki bunun dışında cümlemin içindeki sözcüklere verimli, bir, gün kelimelerine tek tek bakalım. Bunlar çekimli birer fiil mi? Değil. Peki ek eylem almış birer isim mi? Hayır, değil. Peki cümlenin içerisinde fiilimsi görevli bir sözcük var mı? Hayır, o da yok. O yüzden bu temel cümlemin olduğu yer ve tek bir yargım olduğu için buna biz basit cümle ismini veriyoruz. Cümlenin uzun olması, kısa olması o cümlenin yapısıyla bir ilgi kurmamaktadır değerli arkadaşlar. 3 satıra yayılmış olan cümlede sadece yüklem görevli, yargı bildiren tek bir kelimem olabilir. İçerisinde fiilimsi kullanılmamış olabilir. İşte ek fiil almış olan isim olmayabilir. Yani uzun olması o cümlenin basit olmayacağı anlamına gelmez. Buna dikkat ediyoruz. Evet, sıralı cümleden devam ediyoruz arkadaşlar. Birbirine virgül, noktalı virgül, virgül, noktalı virgül veya bağlaçlarla bağlanan cümlelere sıralı cümle ismini veriyoruz. Bir cümlede kaç tane yüklem varsa o kadar yargı vardır. Bu cümlelerde en az 2 yargı vardır. Genelde sınavda da arkadaşlar bugüne kadar çıkmış sorulara bakarsak hep iki yargıları sordular. Ama tabii ki üçlü dörtlü sormayacaklarının garantisi var mı? Elbette yok. Gözümü açtım bir cümle. Henüz sabah olmamıştı bir cümle. Bu birinci yargımın bulunduğu yer. Bu da ikinci yargımın bulunduğu yer. O yüzden bu iki cümleyi de birbirinden ben virgülle ayırdığımdan burada bir sıralı cümle vardır diyoruz. İhtiyar başı iki elin arasında çömeldi. Buraya kadar bir cümle. İhtiyardan sonraki virgül burada arkadaşlar Özneyi vurgulamak için kullanılmış olan bir virgüldür ve herhangi bir cümlenin içerisinde bu sıralı cümlelerde birinci cümle veya ikinci cümlenin içerisinde eğer ki burada olduğu gibi bir virgül kullanılmışsa bu birinci ve ikinci cümleyi birbirinden ayırmak için tercihim artık noktalı virgül olacaktır. Buna da dikkat ediyoruz. İhtiyar başı iki elin arasında çömeldi. Sanki dünyası yıkılmıştı. Yıkılmıştı ikinci yargının bulunduğu cümle. Çömeldi birinci yargının bulunduğu cümle. Ve ben bu iki cümleyi birbirinden noktalı virgülle ayırdım. Niçin ayırmıştım? Çünkü ilk cümlemin içerisinde dikkat edin ne vardı? İhtiyar sözcüğünden sonra virgül vardı. Ben bağımsız olan birinci cümlemin içerisinde bir virgül kullandığım için ikinci cümleyle birinci cümleyi sıralı olan bu iki cümleyi ayırmak için artık ne kullanıyordum? Burada gördüğünüz gibi noktalı virgül kullanıyordum. Bağlı cümle adı üzerinde bağlamak yani bağlaçlarla oluşturulmuş olan cümlelerdir değerli gençler. Burada da şöyle bir şey var. En az yine iki tane yargı bildiren. Aslında sıralı cümleyle aynı özelliklere sahipler. Tek farkı sıralı cümlede noktalı virgüller ya da virgül tercih edilirken cümleleri ayırırken bağlı cümlede iki cümleyi birbirinden biz bağlaçlarla ayıracağız veya bağlaçlarla bu iki cümleyi birbirine bağlayacağız. Sanatçının son albümü çıktı ama şarkıları çok beğenilmedi. Sanatçının son albümü çıktığının bulunduğu kısım birinci cümlem mi? Birinci cümlem. Şarkıları çok beğenilmedi. İkinci cümlem mi? İkinci cümlem. Ben bu iki cümleyi birbirine ama bağlacıyla bağlamayı tercih ettim. O nedenle bu cümle ne diyorum? Bağlı cümle ismini veriyorum bu cümleye. Bağımsız sıralı ve bağımlı sıralı cümlelerim var arkadaşlar. Bağımsız sıralı demek herhangi bir öge ortaklığı olmayan cümleler için kullanıyoruz. Mevsim yaz. Yazında en sıcak günleriydi. Mevsim yaz bir cümle, yazın da en sıcak günleriydi bir cümle. Sordum. Soran kim? Ben. Gizli öznem var. Eve uğramamışsın. Uğramamış olan kim? Sen. İkinci cümlenin kendine ait öznesi ve ikinci cümlenin kendine ait bir de nereye uğramamış? Eve yer tamlayıcısı var. Ve bu iki cümlenin de herhangi bir yerinde değil, sadece ikinci cümleye ait olan bir öge. Ben de birinci cümleye ait olan bir öge. O yüzden öge ortaklığım yok. O yüzden bunlar bağımsız sıralı cümlelerdir. Bağımlı sıralı cümleler içinde arkadaşlar bir veya birden fazla ortak ögenin olmasıdır. Şimdi geldi, evin önünde durdu. İki tane yüklemim ve bu iki cümlemi, iki sıralı cümlemi birbirinden ayıran virgülüm var. Gelen kim? O.
Evin önünde duran kim? O. Ne oldu? Öznem hem durduya hem de geldi fiiline ne oldu? Öznelik yaptı. O öznesi hem geldi fiiline hem de durdu fiiline öznelik yaptığı için bir öge ortaklığı oluştu. O nedenle bağımlı sıralı cümle adını aldı. İnsanları sevmeli ve asla kırmamalısın. Sevmeli. Kim sevmeli? Sen sevmelisin. Kim kırmamalı? Sen kırmamalısın. Kimi kırmamalısın? İnsanları. Kimi sevmelisin? İnsanları. Ne oldu? Burada nesnem ortak olmuş oldu. Ve bu iki cümle arasında bağımlı bağlı olmuş oldu bu cümle. Bağımlı, bağımlı, bağlı cümle oldu. Niçin? Çünkü bağlı cümlelerde ne vardı? Bağlaç vardı. Sıralı cümlelerde ne vardı? Virgül vardı değerli gençler. O yüzden bağımlı bağlı ve bağımlı sıralı cümlelere dikkat ediyoruz. Öge ortaklığı olabilir, olmayabilir. Öge ortaklığı var ancak içerisinde noktalama işareti olarak virgül ve noktalı virgülüm varsa iki cümleyi ayıran sıralı cümleydi. İki cümleyi birbirine bağlaçlarla bağlamışsam bağlı cümleydi. Öge ortaklığım olabilir, olmayabilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.